Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bursa'da Harbi'den alışveriş yapıyorum. Video sonunda hemen hemen istiyorum. Bu videoyu tavsiye istiyorsanız Instagram'da atakaptan nokta yedi onu takip edebilirler. TikTok hesabında Atalay Ailesi. <laughs> Herkese yorum yazarsanız çok da seviyorum. Atalay Ailesi'ni TikTok'tan da takip edebilir. Hemen usul tutmaları söylüyorum. Burası mağazamız Harbi'den bir çerez biliyorsunuz, bir güzel bir seksen doksan T L biliyorsunuz. Biliyorsunuz amcamız burada. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şu bir şey plastik kadın Harbi'den mekanın burası ne soruyor? Burası ne soruyor?
Burası mı?
Hı hı.
Harbi.
Hı hı. O niye soruyor?
Evet. Koymuş.
Anlatabilir misin?
Ben e, nasıl anlatayım? Nesini anlatayım?
Ya burası mekan içinde.
Ha, taze ürünler satılıyor.
Hı hı.
Bütün çeşitler var. Şeker çeşitleri, kuru yemiş çeşitleri var.
Evet. Evet. Hı hı. Çok güzel anlattınız.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Atacığım ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Allah'ım bir de reklam yapıyoruz.
Canlı yayın.
Söyle canlı
Evet evet.
Reklam değil.
yayın reklamını yapıyoruz. E, videoyu
Video.
Gerçek video çekiyor.
yayınlıyorsun, e, yayınlıyorsun.
O kızları da çek. Bak.
Yayınlıyorsun oradan ona şey oluyor zaten.
Git kızlar da konuştur orada.
Herkese kızlara.
Abla.
Görmemiştim burayı.
Utanmayın ya.
Görünmek istemiyorlarmış anneciğim.
Utanmayın, utanmayın.
Görünmek istemeyince zorla çekme.
TikToker.
Ha, ay nerede tartılıyor?
Tartayım abla.
Ha siz mi tartıyorsunuz?
Hiç utanmayın.
Çekil. Tamam kapat artık.
Tamam. Videonun sadece kapatacağım zaten.
Tamam kapat.
Tamam. Bu tarz videoyu istiyorsanız aşağıda
Ne zamandan çektin?
Yaklaşık bir buçuk ay falan oldu.
Gerçekten. Aa, dur bir televizyon dikkat etmiyorum şimdi çıkarma.
şöyle yapayım.
Atalay'cığım bak çekilmek istemiyorsun lütfen.
Tamam. Böyle yaptım, böyle yaptım. Kendime.
Ha kendisini çekmiş ha.
Kendini çekiyor.
Kendini çekmiş.
Kendini
Ön
Evet, kendini
çekiyorsun rahat ol.
kamerayı çekmiş.
Hı hı. Yani. Bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz eğer abone olun arkadaşlar. Lütfen yorum yorum yazarsanız çok mutlu olurum.
Abim seni hiç beğenmedim o
Like olarak altmış bin like bekliyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.